Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çiçek, tokalara çiçek yapımını tarif edeceğim. Lateksten. Gerekli malzemem, kalıbını çıkardım. Telefondan baka baka. Lateks, simli. Bir tane bu şekilde tohum. Ortasına inci de koyabilirsiniz. Ütü. Silikon tabancası. Kürdan. Kürdan yardımıyla çiziyorum. Bu şekilde. Çizim bitti. Şimdi keselim. Çizdiğim yerler belli zaten. Oradan keseceğim. Tamam, kestim. Bu aralardan makas atıyorum. Böyle. Sonradan denk kesilmeyen yerleri toparlayabilirsiniz kendiniz. Şimdi ütüyü getiriyorum. Ütüye böyle koyuyorum. Şöyle yapayım da. Şöyle gezdiriyorum. Ütüde.
Sonra bunu böyle yapıyorum. Şekillendiriyorum yani bu şekilde. Böyle. Tamamdır. Bunun işi bitti tüm şimdi. Bunun ortasına şurayı kesiyorum. Tohum geçireceğim için. Tohum geçirmeyecekseniz, inci yapıştıracaksanız kesmenize gerek yok. İnci daha güzel olur aslında ortasında. Bir tane de inci bulayım. Size göstermek için yapayım. Şöyle yapılmış olarak görün. İnci. Hangisi güzel olursa. Ben bunu koyacağım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar. Hangisi daha düzgünse. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu geçireyim bir. Tamam. Bunu bu şekilde yapıştırıyorum. Sabitlensin. Sonra bunu geçiriyorum. Yapraklar üst üste gelmesin. Her yaprak şu boşluğa denk gelsin. O şekilde ayarlayın. Şimdi bakın. Bunu geçirdim. Burasına bu şekilde silikon sıkıyorum. Yani daha önceden ayarlamıştım 3 tane yapraklarımı. 3 adet kesilecek. Ben birisini gösterdim size. Zaman kaybı olmasın diye. Bu şekilde.
Bu da geçti. Şimdi tekrar üçüncü. Tokalarda, taçlarda her türlü gider. Maalesef koronadan dolayı elimiz ayağımız bağlı hepimiz gibi. Gidip hiçbir şey alamıyorum. Taç, toka. Burayı da sabitleyelim. Çıkmasın. Metalle bastırınca eliniz yanmaz ve çabuk donar. Silikon. Ve silikon metale yapışmaz. Buraya keçe yapıştırıp tokaya takılacak. Benim tokam yok. Bir tane taç var. Her zaman kullandım. O tacın üzerinde göstereyim size. Bakın. Bu şekilde. Çiçeğim bitti. Bakın hanımlar, şu tacımı şu şekilde tacım dönüp duruyor sil. Lohusa tacım. Elimde bu kalmıştı. Bununla gösterebiliyorum ancak size. Yapıştı. Başınıza takınca zaten düzelecek. Dönmeyen tacı olursa da incisi bu şekilde sabit olarak kalacak zaten. Bu böyle kalacak. Maşa tokalara güzel gider. Çıt çıt tokalara gider. Lastik her türlü tokaya gider. Bu şekilde kullanılıyor. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.